Merhaba herkese. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Direkt şu an doğaçlama girdiğim için herhangi bir hazırlık yapmadım. Kurgu falan yok. Direkt videoyu başlattım. Anılarımı paylaşmayı düşündüm. Şu an düzenli olarak YouTube'a video atacağım için şu an ekipmanım da eksik olduğu için yapabileceğimin en iyisi bu. Konuşmak. Konuşmayı seviyorum. Bir sürü anım var anlatacak, bir sürü hikayem var. Hikayem olmasa bile bakkala bile gitsem kendime bir ekstrem bir durum yaşayabiliyorum. O konuda şanssızım ama karşıma çıkan, denk gelen insanlar konusunda şanslıyım. Şu an hatta konuşurken kendimi çok mutlu hissediyorum. Niye bilmiyorum, konuşmayı seviyorum, belki ondandır. İlk başta şeyi anlatmak istiyorum size. Yurt dışına çıkış deneyimi. Çünkü şu an çok taze, yani 2 gün önce gerçekleşti bu. Bu yüzden sıcağı sıcağına ilk başta bunu anlatayım size. Ben bir projeye seçildim. Evet, yani gönüllülük projesi Avrupa'da. Şu an Slovakya'dayım. Bu yüzden Slovakya'ya geldim. Bu yolculukta başıma gelen olayları anlatacağım. İşte havalimanından kaldığım otele, şu an karantinadayım. Otele kadar olan süreci anlatacağım, sizlerle paylaşacağım. Geç, evet, neyse abartmayalım, konuya geçeyim hemen. Bir şey diyecektim, vazgeçtim geri. Neyse, onu en sonunda diyeceğim çünkü. İlk başta ben projeye seçilirken 3 ayımı verdim. Bu konuda zaten yakın çevremdeki insanlar bilir ne derece nasıl bir süreçten geçtiğimi, telaş yaptığımı, sabırsızlandığımı, birçok olayın üst üste geldiğini. Çünkü başıma gelen olaylarda gerçekten şanssızdım. Ama tek nedeni şu olabilir. Çünkü sürekli acele ediyordum. Bir şeyler hemen oluversin diyordum. O şeyler de hemen olabilecek türde şeyler olmadığı için sürekli yanlış yapıyordum. Sürekli yanlış yapınca başıma olay geliyordu. Yani düşünün, gideceğim, yani her şey hazır, Ankara'ya vize görüşmesine gideceğim. Otobüse binmek için otogara gidiyorum. Otobüs geliyor. Otobüsün motoru bozulmuş. Hani çünkü sürekli negatif düşünüyorum. Negatif düşündüğüm için de negatif şeyleri kendime çekiyordum. Kendime çekince de başıma sürekli böyle olaylar geliyor. Sonradan fark ettim ve bunu daha çok olumlu düşünmeye başladım. Tabii bu ilerleyen süreçlerde biraz daha şey olmuştu ama o dengeyi tutturamıyordum falan ama neyse, bu tarz şeyler geliyordu başıma. Sakinleşin. Biletimi falan aldım. Vizem çıktıktan sonra acele ettim. Bileti bu yüzden biraz pahalıya aldım. Neyse, Ankara'daydım. İstanbul'a geçtim. Sağ olsun İbrahim abi bana koçluk yaptı. Üsküdar'da kaldım o süreçte. Geri neyse bir gün öncesinden gittim. Şu an pandemi sürecinde olduğumuz için PCR testi yaptırmak zorundaydım. Bir gün öncesinden gittim. PCR testimi yaptırdım. Daha sonra geri tekrardan eve geçtim. Hem de bu şekilde havalimanına nasıl daha hızlı gidebilirimi bir gün öncesinden görmek zorundaydım. Çünkü biletim saat 12.20'deydi ve ben geç kalmak istemiyordum. Çünkü havalimanında uçakları aynı saate koydukları için havalimanı böyleydi. Yani tıklım tıklım kalabalıktı.
Geç kalmak istemiyordum. Hatta bununla alakalı arkadaşım bir olay anlatmıştı bana. Onu hemen kısaca anlatayım. Kadının biri çocuklarıyla şey yapıyor. Uçağa geliyor işte, check-in yapılmıyor. Online check-in'i kaldırmışlar. Çünkü sizden PCR testinin negatif sonucunu görmek zorundalar. Bu yüzden orada gidip, adı neydi ya? Ya gidip orada yüz yüze yapacaksın. Hangi ülkeye gideceksin mesela? Diyorum Viyana'ya gideceğim. Adam diyor ki Viyana'nın prosedürünü okuyor. Viyana diyor böyle böyle PCR testi istiyormuş 72 saat öncesinden yapılması gereken. Sen onu gösteriyorsun, sana o şekilde check-in'ini yapıyor. Neyse bu kadın zaten biraz geç kalıyor. Sonra ilk başta bir yere gidiyor check-in için. Başka yere gönderiyorlar. Hani ilk gittiği yerde zaten sıra bekliyor. Sonra oraya gönderiyorlar. Orada bir de orada sıra bekliyor kadın. Orası da diyor ki başka yere git. Sonra oraya gidiyor. Sonra tak kapılar kapanıyor. Kadını içeri almıyorlar. Kadın çocuklarıyla beraber hem bileti yanıyor hem de öylece havalimanında kalmış oluyor. Neyse ben de bu hikayeyi dinledikten sonra korktum tabii. En yakın en hızlı nasıl gidebilirim öğrendim. O şekilde sabahın 5'inde kalktım yani düşünün. Yolculuk sabah 5'te başlıyor ya da 5.30'da olabilir. Neyse biz 5.30 diyelim. 5.30'lu sanırım. Ya da 5.20 falan. Neyse detaylara çok takılmayalım. Genelde arkadaşlarım bundan şikayet eder zaten. Kalktım ben sabahın köründe hemen koşarak şeye gittim. Durağa gittim. Üsküdar'da metronun orada hemen durağa gittim. Kadıköy otobüsüne bineceğim. Kadıköy'e geçeceğim. Bekliyorum. Ben ilk başta internetten şeye baktım. Bu küçük otobüsler yani yarım dolmuşlar daha erken çalışmaya başlıyormuş. Diğerinin çalışma saati saat 6. 6'da başlıyormuş sefer. İnternette öyle yazıyor. Ben gittim. Bekliyorum. Ne küçük otobüs geliyor ne büyük otobüs geliyor. Saat 6'yı da geçti. Hala gelen giden yok. Orada biriyle tanıştım. Umarım bu videoya denk gelir, şans eseri görür. Kendisine tekrardan çok teşekkür ederim. Hani herhangi bir iletişim kurabileceğimiz adına bir birbirimize ne numara, Instagram adresi vesaire hiçbir şey vermedik. Görürse mutlaka kendisine gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın, iyi ki varsın. Onu anlattım derdim. Böyle böyle dedim. Gideceğim dedim. Otobüse binmek için akbil gerekiyor. Akbilim yok. Otobüs şoförü de para kabul etmiyormuş. Ben dedim böyle böyle işte o yüzden küçük otobüsü bekliyorum, ona para verecek. O dedi ki ben dedi sana dedi hani akbilim basarım senin için, sorun değil dedi. Neyse beni bekledi yanlış otobüse falan binmeyeyim diye. Hani otobüs geldi bindirdi, akbilim falan bastı, yolcu etti, para vereyim dedim. Kabul etmedi. Sonra ben geri oradan Kadıköy'e geçtim. Kadıköy'den direkt Havaşlara bineceğim. Havaş'a bindim. Şeyimi aldım, biletimi aldım. Havaş'a bindim. Oradan yaklaşık işte bir saat falan sürdü sürmedi havalimanına geçtim. Sabiha Gökçen'e gidiyorum bu arada. Sabiha Gökçen'e gittim. Dışarıda biraz durdum. İçeri girmek istemedim. Çünkü kapıda gerçekten çok fazla sıra vardı. Herkes bavullarıyla bekliyor. Hani sosyal mesafe sıfır.
Hiç şey yok. Dışarıda bekledim. Bir kadın kavga ediyor biriyle. Şimdi adam sosyal mesafeye dikkat etmiyor. Hani kadının böyle içine giriyor, tamam mı? Kadın da bas bas bağırıyor. Uzak dur, geri çekil, niye yanıma yanaşıyorsun falan. Ben bu kadını duyunca ben bu kadının hemen arkasına geçtim. Yani aramızda yaklaşık 1,5 metre mesafe var ama. Hani diyorum belki hani mesafe koyarsam daha iyi olur. Çünkü ben buraya geleceğim. Burada da şu an yaklaşık 4 gün sonra falan test yaptırmak zorundayım ve testim negatif çıkmak zorunda. Hani herhangi bir virüs kapamam. Çünkü burada zaten şey yok, vaka sayısı yok. Koronavirüsü olarak buraya gelmek hani ayrıca vicdan azabı çekerim yani. Bu konuda bayağı dikkat ettim buraya gelene kadar. Neyse bekledik sıra. Bekle babam bekle, bekle babam bekle. İçeri girdik. Bavulları falan geçirdik. Gittim test sonucumu aldım. Negatif bu arada. Test sonucunda sıra yoktu. Çok. 3-4 kişi vardı. Onlar da hemen veriyor gönderiyor zaten. Oradan gittim. İçeride böyle geziyorum. Şey demişti bana. Online check-in 12 saat önce açılacağını söylemişti şeyden, uçuştan. Yani 9.20 civarı falan açılıyor. Ben de onun dolmasını bekliyorum. Bu arada böyle sağa solu gezdim. Havalimanının içinde falan. Yine kalabalık ama şey yapmadım. Böyle hani ne var ne yok. Hani sigara kullanıyorum. Siz kullanmayın ama zararlı bir şey. Sigara içebileceğim bir alan aramaya başladım. Bulamadım falan. Bir şeyler yiyeyim dedim. Hani su alayım falan. Gittim Simit Sarayı'na kahvaltı için, yani simit ve çay 20 lira. Bildiğin küçücük simit şu kadar bir şey. Normalden de küçük. Bir de çay 20 lira. Zaten suya hiçbir şey demiyorum. 7 lirayla 10 lira arasında değişiyor. Havalimanı gerçekten çok pahalıymış. Sonra ben saat 9'da şey sırasına girdim. Çok kalabalıktı, gittim Pegasus görevlisiyle konuştum. Böyle böyle Viyana'ya uçacağım dedim. Tamam dedi, burası kalabalık, karşıya geç dedi. Ben de tamam dedim. Orada bekliyorum sıram gelecek diye. Önümde iki kadın vardı. Onların bagajıyla alakalı sıkıntı çıktı. Onlar biraz bekletti. Sonra hemen beni onlar geri para ödemesi falan gerekiyormuş. Adam onları gönderdi ama hala bavulları falan şeyde duruyor, yani daha içeri almadı. Sonra geri beni aldı adam. Gel dedi. Ben dedim daha check-in açılmadı dedim. Çünkü saat 9.20'de açılacak sanırsam. 3 saat öncesi demiştiniz dedim. Adam ki sorun değil, hallederiz ya, sen gel bakayım dedi. Şey yapmadı yani, iyi yaklaştı. Gittim şey dedim. Hangi ülkeye gideceğim? Viyana gideceğim. Tamam bekle bakayım, prosedürüne bakayım dedi. Okudu, böyle böyle PCR testi istiyor. Yaptırdım mı dedi. Yaptırdım dedim. Size de göstereyim şöyle. Şöyle negatif. Bunu da çok mutlu oldum bu arada. Çünkü Ankara'da virüs sayısı şu an bayağı artmış durumda. İstanbul'u falan geçmiş. Ben yaklaşık yani 2-2,5 hafta Ankara'da kaldım. Ankara'da 5 tane AVM'ye gittim. Toplu taşıma araçlarını kullandım. Yine dikkat ediyorsun ama belli olmaz yani. Oradan geri İstanbul'a geldim. Hani çok korkuyordum, hani pozitif de çıkabilirim diye düşünüyordum.
Bana dedi ki sonra adam tamam dedi. Bavulumu gönderdik. Sırt çantam vardı 50 litrelik olan. Ona dedi ki bu dedi takılır dedi. Bunu dedi demir araca bırak. Gittim demir araca bıraktım. Türk yerinden geçtim. Pasaportuma falan damga vurulacak. Gittim harç pulu almamı söyledi. Eğer oturum izniniz yoksa harç pulu almak zorundaymışsınız. O yüzden mesela benim hiç yanımda Türk parası yoktu. Sadece eurom vardı. Gittim euroyu bozdurdum. 50 lira yaptırdım işte. 50 lirayla gidip harç pulu aldım kendime. Sonra onda da bir sorun olmadı. Gittim içeri gezdim. Su alacağım kendime. Su soruyorum. Su ilk başta sorduğum yerde 7 lira dedi. Ben dedim çok pahalı yani. Sonra içeri doğru ilerledim. Benim gireceğim kapıyı falan buldum. Sonradan sıkıntı çekmeyeyim diye. Neyse kapıyı falan buldum. Geri yukarı çıktım. Sigara içeceğim ama sigaramı şeye koydum ben bavulumun içine koydum. Kendi çünkü şeyde yani sırt çantası almada sıkıntı yaşadım. İçeri sırt çantası almıyorlardı normal. Sadece evrak çantası alıyorlar. Benim evraklarımın olduğu çanta küçük şu 10 litrelik çanta. Ben de kabul ettirebilmek adına sadece evraklarım yani bir dosyada evraklarım var vize için başvuracağım. Onları koydum. Cüzdanım var, pasaportum var. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Hani herhangi bir sorun çıkarsa onlara şunu diyebilmek adına bakın sadece işte oturum iznine başvurabilmek adına evraklarım, pasaportum, cüzdanım ve telefonum bu kadar. Başka hiçbir şey yok zaten içinde. Diyebilmek adına hiçbir şey koymadım. Neyse orada e, birine rica ettim. Dedim durumu izah ettim. Böyle böyle dedim. Zaten paket sigara satmıyorlar. Eğer dedim hani istiyorsan para karşılığı verir misiniz gibisinden söyledim. Yok dedi sorun değil dedi. 2-3 tane verdi afiyet olsun dedi. Ben de unutmuştum daha önce falan dedi. Önemli değil bunlar dedi. Gülümsedi sağ olsun o da. Neyse içtim takıldım. Su arıyorum böyle. İki adım atıyorum soruyorum 8 lira. Bir adım atıyorum soruyorum 9 lira 10 lira böyle değişiyor. Sonra geri en başa <laughs> döndüm 7 liraya su almaya. Param çıkışmadı. 6 lira 70 kuruşum falan var. Abi dedim böyle böyle başka <laughs> param yok benim dedim. Hani dedim iskonto yapma şansınız var mı dedim. İskonto da şey hani böyle kurumsal firmalarda paranız yetişmediği zaman kasiyer size indirim yapma hakkına sahip. Mesela atıyorum 52 liralık bir ürün alacaksın. Bozuğun çıkışmadı atıyorum sadece 51 liram var. Hani bunu rica edersen yapabiliyor yani. O ürün 51 lira olarak geçiyor. Hani akşam hesap dökümünde de eksik ne eksik ne fazla çıkıyor yani. İskonto yapabiliyor. Ben bunu ablamdan biliyorum. Ablam kasiyer. Böyle yapabilir misin dedim. Ya yok sorun değil. Sıkıntı olmaz dedi. Neyse aldım. Uçağı bekliyorum. Kapı açıldı. Sıraya girdim. Otobüse bindirdiler bizi bir tane. En alt kattaydık çünkü. Otobüse bindik. Uçağın yanına gittik. Uçak Pegasus. Tam olarak şeyini bilmiyorum. Neyse bakıyorum hani ben şöyle tiplere kimler. Geneli Türk yani Viyana'ya giden. Hatta bir grup vardı.
Böyle hepsi hani tesettürlü. Orta yaş, orta yaşın üstünde ablalar, teyzeler, nineler falan var. Hepsi Türk. Sadece yabancı bir tane çift vardı. Bir kız vardı. Hani pasaportundan gördüm ben de, pasaportun dışından yabancı olduk ama diğerlerinin hepsi Türk. Biz bindik uçağa. Ben cam kenarına oturdum. Adam vermiş sağ olsun. Cam kenarı istiyordum. Normalde öyle bir seçme şansımız yokmuş, sordum da. Cam kenarına oturdum. Yolculuğum güzel geçti. Aslında çok sallanmadı. Normalde ben korkuyordum. Hani çok böyle aşırı derecede sallanırız diye. Uçakta böyle hani anons anons ediliyor ama anonstan önce bir dı dı diye sesler geliyor. Yani ben dedim ki hani ne zaman duysam şey diyorum. Aa diyorum, şey olacak. Türbülansa gireceğiz. Onu anons edecek falan oluyor. Böyle aşırı derece tedirgin oluyorum. Korkuyorum ama hiçbir şey olmadı. İlk başta sadece yukarı doğru çıkarken uçak biraz sallandı. Onu da şeyi hissettim yani. Hani böyle havanın katmanları var ya. E, ideal, ideal uçuş için en iyi katman sta, stratosfer miydi? Öyle bir şeydi yani. Şu an hatırlamıyorum. Cahilliğime verin. Ona çıkana kadar sallandık. Ona çıktıktan sonra hiçbir şey hissetmedim. Adam uçtu gitti. İnişte de Viyana'nın etrafında bayağı bir dolandı dolandı. Uçak bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Havalimanını ben kesinlikle görmedim. Cam kenarındayım, bakıyorum yok. He, her yer tarla. En son adam alçaldı, bayağı alçaldı ama alçalırken böyle gidiyoruz. Alçalıyor, aşağı doğru gidiyor. Geri bakıyor, yukarı çıkıyor. Geri sola doğru alçalıyor bu sefer. Ben dedim ki herhalde dedim uyuyor falan. <laughs> Kaza yapacağız. Hani bir şeyler ters gidiyor yani. Öyle düşünüyorum. Sürekli kötü düşünüyorum. Şey yaptım sonra. Dedim artık yapacak bir şey yok. Uçaktan da atlayamam. Bekleyelim bakayım. En son bu bir tarlaya doğru gidiyor, tamam mı? Aşağı doğru gitti gitti gitti. Bir an dümdüz oldu, uçak gidiyor ama hala. Ben dedim ki indik dedim. Pilot dedim mükemmelmiş, harikaymış ya dedim. Hiçbir şekilde hiçbir şey hissetmeden indirdi bizi dedim. Hani ben tekerler yere değdi sanıyorum. Ama yok yani, öyle bir şey olur mu? Teker yere bir değdi. Hani bir ses çıktı. Kanat şöyle gitti gitti geldi uçağın içinde. Nereye tutacağımı şaşırdım zaten. Çok korktum. Sonra bir an düzlendi. Bayağı frene bastı, bastı, bastı. Biz yavaşladık. Yavaş yavaş böyle havalimanı içinde böyle geze geze bir yere geldi. Otobüs geldi. Otobüse falan bindik. O şey sahnesi güzeldi ama otobüs sahnesi. Sanki filmlerdeki gibiydi. Havalimanında aşırı derece rüzgar esiyor. Merdivenden aşağı iniyorum. Şöyle eşyalarımı kapattım, maskemi falan kapattım. Şöyle sağıma soluma baktım. Hemen otobüsün içine girdim. Böyle kendimi biraz özel hissettim orada. İçeri girdik. Pasaport şeyinde gözüm açık değilmiş. Onu fark ettim. Normalde bayağı kalabalık. Şöyle bizden sonra bir uçak daha indi. Ondan da insanlar geldi. Hani ben sıranın ortasındayım. Arkamda da bir sürü insan var, önümde de bir sürü insan var. Ama ben ortasında olduğuma eminim.
Sonra bir baktım böyle herkes geçiyor tek tek. Bir baktım abi en sonunda ben varım. Arkamda hiç kimse yok. Diğerleri herkes geçmiş. Sadece ben kalmışım. Hani ne olduğunu kesinlikle anlamadım. Sonra fark ettim. Zaten hani sıra boşaldıkça herkes yer değiştirmiş. Sürekli bir sağa bir sola gitmiş. Tabii ben yorgunum. Sırada bekliyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Dikkat çekmemeye çalışıyorum. Bir şey demediler ama sorun çıkmadı. Nereye gideceğim dedi. Adam Slovakya'ya gideceğim dedim. Tamam dedi, işte testime baktı. Kendileri form doldurmamı istedi. Doldurduğum formu çizdi. Onu aşağı koydu. Pasaportumu falan geri bana verdi. Polise gittim. Poliste kadın baktı bana, gülümsedi. Ben de ona gülümsedim. Bir şey demedi. Normal direkt pasaportumu verecekti. Sonra vizemi kontrol etti. Vizem Slovakya vizesi olduğu için şöyle bir daha baktı bana. Ben de ona baktım. Gülümsedim. Sonra damga bastı. Hiçbir şey demedi. Hani ben dedim sorguya falan çekerler. Ne işin var? Niye gidiyorsun? Niye geldin falan filan diye. Hiçbir şey demediler. Tamam dedi. Direkt pasaportumu verdi. Geçtim gittim. Pas şeyi alacağım. Bavul almaya geldim ama ilk defa hayatımda hani uçaktan inip bavul alacağım. Daha önce bir kere bindim ama onda bavulum yoktu. Bavul olma olayının nasıl olduğunu bilmiyordum. Hani bir sürü böyle yer alanları var. Nereden alacağımı da bilmiyorum. Kafam karıştı. Hani uçakta gördüğüm, tanıdığım insanları orada görmeye çalıştım. Hani onlar nerede bekliyorsa ben de orada bekleyeyim mantığında. Hani onlarınki geliyorsa aynı uçaktayız. Benimki de gelir dedim. Onları gördüm, bekliyorum. Sonra çantamı gördüm. Çantamı görünce çantama doğru koştum <laughs> böyle. Herkes bana bakıyor, bu çocuk ne yapıyor. Çantama doğru koştum. Gittim çantamı aldım. Aynı yerde bavulumu bekledim. Bavulum geldi. Bavulumu aldım. Sonra oradaki Türklere soru sordum. Bana cevap vermediler. Hatta hani Türk olduğunu biliyorum yani, havalimanında sesini duydum. Türkçe konuşuyor. Pasaportu falan Türk. Bakar mısın, bir şey sorabilir miyim dedim. Hani şöyle kafasını çevirdi, yürümeye devam ediyor ama. Dedim hani otobüse bineceğim böyle böyle. Ben dedi bilmiyorum dedi. Başkasına sor dedi. Direkt böyle azarlar gibi. Başka kadına sordum. Biz dedi bir şey bilmiyoruz bilmiyoruz. Böyle böyle yaptılar. Hani bilmiyorum, üzüldüm açıkçası. Sonra gittim görevliye sordum. Böyle böyle gitmek istiyorum dedim. Hani sorduğum görevli İngilizce bilmiyordu. O dedi ki buradan da dışarı çıkacaksın dedi. Ben de tamam dedim. Gittim dışarı çıktım. Hala sağıma soluma bakıyorum. Otobüs arayacağım. Orada sonra çalışan bir kadına sordum. Dedim böyle böyle Bratislava'ya geçeceğim. Nereden otobüse binebilirim? Otobüs için bilet almam gerekiyor mu? Alacaksam nereden almam gerekiyor diye soru soruyorum. Kadın dedi ki bilmiyorum, anlamıyorum. İngilizcem şey değil. Sen nereden geliyorsun falan dedi. Böyle alakasız sorular sormaya başlayınca teşekkür ederim deyip sonra böyle sağıma soluma baktım. Orada kocaman bir direkle zaten Bratislava yazıyordu. Bir tane çocuk oturuyordu. Gittim onun yanına. Dedim böyle böyle buraya gideceğim. Buradan beklemem gerekiyor. Çocuk evet dedi. Ama şeyim yorgunum, açım, halsizim, susuzum. Çocuk bana yardımcı oldu sağ olsun. Bileti internetten almamıştım. Ben internetten alsaydım 5 euroya alacaktım. Fakat oradan direkt otobüsün içinde aldığım için bana 10 euro dedi. Neyse 10 euro verdim ben bilete. Bindim otobüse. Ee, Bindim, bilmem tuhaftı. Tuhaf bir yolculuktu. Herkes zaten maske takıyor. İlk başta birine sordum, hani bileti uzattım. Biletin üstüne sadece Slovakça yazıyor. İngilizcesi de yazmıyor. Ben dedim ki işte hangi koltuk? Bu dedim, bileti gösterdim. O dedi ki buraya otur dedi. Ben de tamam dedim. Gittim oraya oturdum. Oradan geri otobüse binip trene geçmem, otobüse binip tren istasyonuna gitmem gerekiyordu. Ama şöyle bir şey. Şimdi otobüse binebilmem için yaklaşık bir 10 dakikalık yürüyüş yapmam gerekiyor. 10 dakika yürüyeceğim. Durağı bulacağım. Oradan binip gideceğim. Sonra ben çocuğa dedim böyle böyle bir durum var. Hani ben dedim ne yapacağım? Bana dedim gösterir misin? Çocuk beni aldı götürdü. Tam dedi gel dedi daha hızlı götüreceğim. Sen dedi hani normalde 210'a bineceğim. 210'a binme dedi. Başkasına bin dedi. Ben dedim bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete dedim. Hadi gidelim dedim. Götür dedim. Tek dedim şuradan gideyim dedim. Zaten köprü <laughs> altındayız yani. O psikolojideyim. Hadi gidelim götür beni dedim. Çocuk da iyi birine benziyordu. Çok şey değildi. Sonra çocuk ama ikide bir telefonla konuşuyor. Telefonla konuşunca da hani güvenmiyorum. Şu güven vermiyor. Ya birkaç kere de şey Turesko falan dedi. Bu da hani Türkiye demek. Slovakça. Öyle olunca ben de biraz böyle kıllandım ama şeyim yani yorgunum. Yorgun olunca zaten sırtımda koca çanta, elimde bavul, bavulumun tekerlekleri kırılmış. Şey, gitmiyor. Yol normal düz değil. Böyle taşlı bizim eski yollar gibi düşünün. Çünkü böyle tarihi bir yerin içinden geçtik. O öyle olunca bavulu sürekli elimde taşımak zorunda kaldım. Bavul zaten ağır. İkisi toplam 22 kilo falan. Neyse biz gittik. Dar sokaklardan geçtik. Yokuş yukarı çıktık. Merdivenden indik falan derken bir çıkmaz sokağa girdik. Ben dedim ki aha. Dedim hani neremden bıçaklayacaklar. Yani böyle sağıma soluma bakıyorum. Kim gelecek? Beni kim öldürecek? Böbreğimi mi alacaklar? Falan filan. Çocuk dedi ki yanlış yoldan gelmişiz. Şuradan gideceğiz dedi. Ben de iyi tamam hadi gidelim. Sonra geri oradan aşağı indik. Oradan gittik. Otobüse bindirdi bu beni. Çok teşekkür ettim. Otobüs gelene kadar falan bekledi zaten. Hani çok yardımcı oldu sağ olsun. Sonra trene bindim. Tren biletini aldım. Orada bir tane çift vardı. Onlara sordum. Hani hangi istasyona nasıl çıkacağım, nereden gideceğim? Çünkü birçok kapı var. Ekranda yazıyor ama hiçbir şey anlamıyorum ekranda yazanda. Çünkü her şey Slovakça. Bir belirli bir sırası da yok. Sürekli yanıp yanıp sönüyor. Onlara gösterdim. Onlar dedi ki işte şuradan aşağı in. Üçü gördüğün zaman yukarı çık dedi. Oradan da bir adam bizi dinliyor. Hani böyle yaşlıca bir adam. Ama güven vermiyor yani anladın mı? Ben onu da görünce zaten kıllandım. Ben gittim, adam beni takip ediyor. Neyse baktım şöyle arkamdan geliyor. Ben işte 3 numarayı gördüm. Tam yukarı çıkacağım merdivenden. Bu pıt yanıma damladı hemen. İşte merhaba.
Böyle bozuk bir İngilizceyle "Nereden geliyorsun, nerelisin" falan demeye çalışıyor. Ben de duymuyorum, yorgunum zaten. Yukarı çıktım ben, zar zor bavulu falan kucakladım. Yukarı çıktım, bekliyorum. Bana dedi ki burada bekleyeceğim. Ben de iyi tamam dedim. İşte nerelisin dedi. Ben dedim ki bu dedim önemli bir şey değil dedim. Sonra şey dedi, hani anlamadı dediğimi. Ben dedi işte Slovakyalıyım, sen dedi. Ben dedim ki söylemek istemiyorum dedim. Bu dedim önemli değil dedim. Sonra durdu, hani adın ne dedi. Ben dedim ki gitmek zorundayım dedim. Sonra bana küfür etti adam İngilizce. Ben de şöyle baktım, gülümsedim. <laughs> Korkuyorum ama bir yandan ne yapacağımı da bilmiyorum. Elim memleketindeyim. Hani kavga edemem kesinlikle. Çünkü oturma iznim yok yani şu an. Ne bileyim polis gelir pasaportuma falan el koyar. Hani ilk günden bayağı sıkıntı yaşarım. Çünkü o Viyana'ya girdim bu şeyle ama Slovakya'ya girdim. Hani PCR testim yapılmadı ya. Ondan dolayı bana sıkıntı yaparlar. Ben yine bir şey demedim. Direkt bir kadına gittim yanına. Kadınlar daha güvenli geliyor. Kadına dedim böyle böyle buraya gideceğim. Neye binmem gerekiyor? İşte tam bu tren. Tamam dedim. Bekliyorum. Kadın oturdu. Ben buraya oturabilir miyim dedim. Bavullarla falan oturdum. Sonra kadın karşımdan kalktı, başka yere gitti. Yani niye gitti bilmiyorum. Neyse ben oturdum. Durakları takip ediyorum. Trendeyim. Karşıma bir kız oturdu. Ben bavulum falan hepsi yanımda yani. Hiç üste falan koymadım. Çünkü yorgunum ve hani yanıma da biri gelip otursun istemiyorum. Karşıma otursun da yanıma oturmasın. Çünkü hani güvenmiyorum. Tren yolculuklarında hırsızlık falan olayı çok oluyor. Ben de zaten yorgun olduğum için bayılabilirim, uyuyabilirim, uyuyakalabilirim ki bu oldu da. Kız geldi oturdu. Bir baktım kızın da bavulu var. Kız bavulun koltuğun altına yer varmış, oraya koydu. Ben orayı fark etmemiştim. O oraya koyunca ben de oraya koydum. Neyse ben direniyorum böyle. Uyumamaya çalışıyorum falan. Kız karşımda uyudu etti. O uyudukça benim gözler böyle gidiyor. Ben direkt geri ayılıyorum. Böyle gidiyor, geri ayılıyorum falan. Zar zor direniyorum. Neyse o yaklaşık bir 2,5 saat falan sürdü ya da 2,5 saat sürdü aynen. 10 dakika 15 dakika da bir yerde öyle ortada bekledi. Hiç hareket etmedi. Ben oradan inip tren değiştirmem gerekiyor. Yani Bratislava'da bindim. Zilina'da ineceğim. Aynı biletle tekrardan oradan Çatsa trenine binip Çatsa'ya gideceğim. Gene oradan indim. Görevliye sordum. Böyle böyle bileti gösterdim. Çatsa dedim. Tamam dedi, gel dedi. Trene götürdü beni. Trene bindim. Tren zaten bekletmişler. Benim bindiğim tren geç kaldığı için. Treni bekletmişler. Ben bindim, direkt şey yaptım. Ben binince direkt kalktı zaten tren. Neyse orada bekliyorum. Ondan sonraki bindiğim tren gerçekten çok otantikti, güzel. Yani Harry Potter'daki trenin aynısı. Aynı koltuklar, kapı böyle sürgülü falan. Baktım şöyle boşalan bir yere girdim.
Girince direkt insanlar gülümsedi bana, selam verdi. Bu gerçekten hoş bir şey, hoşuma gitti. Ben de gülümsüyorum ama hani maske var yani, böyleyim. Gülüyorum ama belli olmuyor. Sonra bindim çocukla, yanımda bir çocuk vardı. Ona dedim doğru tren mi bu dedim. Çatsa'ya gideceğim dedim. Evet evet doğru dedi, işte şu durakta ineceksin falan. Tamam dedim, eyvallah. Sonra çocuğa internetini paylaşır mısın dedim. Çünkü mentörüme mesaj atmak zorundayım. İşte ben trene bindim. Bu treni işte yaklaşık yarım saat içinde orada olacağım. O da beni almaya gelecekti. Sonra çocuk internetini benimle paylaşamadı. Karşımda oturan çocuk şey, bir de burada şöyle bir şey var. Yani Türkiye'de yok. Burnunu sümkürüyor. Yani biz mesela toplum içinde yapmayız ama onlar yapıyor. Yani hiçbir şey yok. Bu ilk bindiğim trende de hani kadın yanımda harıl harıl sümkürüyordu. Yani kız sümkürdü karşımda. Hiçbir şey yokmuş gibi. Ben hani böyle öküz gibi baktım ama yani bakmamam gerekiyor. Neyse karşımda küçük bir çocuk oturuyor. Yanında babası var. Çocuk maskeyi indirdi. Peçeteyi çıkarttı cebinden. Burnunu bir sümkürdü. Ben direkt şöyle şok geçirdim. <laughs> Bakıyorum çocuğa. Çocuk bana bakıyor dikkatli dikkatli. Bir iki defa böyle yaptı. Büyük ihtimal ondan dolayı da hasta olacağım. Çünkü trenin içi gerçekten dardı. Şey değildi ya, maske de takılı ama yine de belli olmaz. Bir de hava değişiminden de hasta olabilirim. Neyse o yolculuğu da öyle atlattık. Mirka beni almaya geldi. Tren istasyonundaydı. Ben ilk başta gördüm. Aslında tanımamazlıktan geldim. Çünkü gerçekten çok açım. Çok yorgunum. Sigara içmemişim. Sadece sigara içmek istiyorum. Su içmek istiyorum. Hani bir yere oturayım böyle. Kimse dokunmasın. Hani oturayım, dinleneyim, sağıma soluma bakayım. Biraz kafam yerine gelsin istiyorum. Çünkü konuşacak halde değilim. O yüzden kadını görmemezlikten geldim. Sonra kadın beni görünce hemen yanıma geldi. Emre sen misin dedi. Ben de evet benim, ben <laughs> Emre dedim. Sonra aldı beni otele yerleştirdi. Şu an oteldeyim. Bakalım 5 gün buradayım şeyim bitene kadar. Test yaptırana kadar buradayım. Çok güzel bakıyorlar bana. Her istediğimi getiriyor kadın. Yiyecek açısından olsun. Kettle falan istedim. Kahve istedim. Kitap istedim. Bana hatta şeyde bilgisayarım var mı dedi. Yok dedim. Tamam dedi. Sana bilgisayar falan da getireceğim dedi. Bayağı şey yaptı. Öyle çok iyiyim şu an. Video da bayağı fazla oldu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için bu yolculuğumu. Yolculukla alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Beğendiyseniz beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Abonem de gitgide artıyor bu arada. Mutlu oluyorum. İzlenmeler de artıyor. Biraz daha takip etmeye başladı, izlemeye başladı, merak etmeye başladınız. Teşekkür ederim. Hani mutlu ediyorsunuz. Bir şeylerle uğraşmak, uğraştığım şeyler sonucunda da insanların bunu beğenmesi, çünkü sizler için yaptığım için güzel şey, güzel enerji, güzel motivasyon veriyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer bir de beni tanımıyorsanız arkadaşlar, tanımak için mesaj atmaya lütfen çekinmeyin. Her zaman bu konuda yeni insan tanımaya açığım. Sadece yaz. Okey. Bay bay. Kendine çok iyi bak.